Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız iki bin on üç model Honda Civic F B yedi kasa. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka on sıfır işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Şimdi cihazımızın size kısaca kullanımını anlatacağım. Öncelikle montaj yaparken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Bunun haricinde aracın tüm konfigürasyon ayarlarını yine kullanmaya devam ediyoruz. Kapı açık kapalı bilgilerini sağlıklı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi açtığımız kapıya göre veriyor. Direksiyon kumandamız çalışıyor. Ses açma kısma, ileri geri parça atlatma kullanabiliyoruz. Ayrıyeten geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman hızlı bir şekilde geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi dilerseniz cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum Yandex. Bu internet üzerinden kullanılan bir navigasyon. Telefonumuzdan internet paylaşımı yapmamız gerekiyor. İnternet paylaşımı yaptıktan sonra gideceğimiz adresin yerini direkt cihaza e, yazmamız yeterli. Sağ alt köşede arama tuşumuz var. Tıkladıktan sonra bu üst arama kısmına gideceğimiz yerin adresini yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak istersek de yine buradan sağ taraftaki tuşun üzerine basarak veyahut da sağ üst köşedeki geri tuşuyla çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bir de bunun haricinde internetsiz kullandığımız iGo var. Onu da göstereyim size. iGo navigasyon içinde herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Kullanımı da çok basit. Yine açıldıktan sonra e, sağ alt köşede arama bölümümüz var. Tıklıyoruz, yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Yine çıkmak istersek de buradan geri dönüş tuşuyla sağ alt köşeden çıkış yapmamız yeterli arkadaşlar. Daha sonrasında radyo bölümümüz var. Radyonun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Ee, yukarıda bir hızlı arama çubuğumuz var arkadaşlar. Buradan hızlı kanal geçişi yapabiliyoruz. Bulmuş olduğumuz kanala hafızaya almak istersek aşağıda birden altıya kadar kanallarımız var. Nereye hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi kanalımızı oraya hafızaya alıyor. Bunun haricinde R D S bilgilendirmesi de veriyor. Hem aşağı tarafta hafızaya aldığımız yerlerde hem de yukarı tarafta radyonun çaldığı bölgede R D S bilgilendirmesini alıyoruz. Yine direksiyon kumandamız da burada sağlıklı çalışıyor. Hafızadaki kanalları teker teker gezebiliyoruz arkadaşlar.
Tekrar geri geldim. Müzik bölümümüz var. Cihazın kendi hafızasına müzik atabiliriz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B girişimiz var. Bu U S B girişleri üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki müzik ve videoları da cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Ekrandan parça atlatabiliyorum. Cihazımız tuşlu bir cihaz, orijinal kasa. Görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki pottan parça atlatabiliyorum. Veyahut da geç, geçiş yaptığım parçada sardırma da yapabiliyorum. Geçişlerimiz gayet hızlı. Bu da cihazımızın işlemcisinin gerçeği iki gigabayt RAM olmasından kaynaklanıyor. Tekrar geri geldim. Video bölümümüz var. Ee, cihazımızın çözünürlüğü bin yirmi dörde altı yüz H D panel. Görüntü kalitemiz gayet iyi. dört K videolara kadar da oynatıyor arkadaşlar. Yine liste üzerinden parça seçebilirim. Bunun haricinde tuş üzerinden parça atlatabiliyorum. Veyahut da direksiyon kumandası üzerinden de ileri geri parça atlatmam sağlıklı çalışıyor. Geçtiğim parça üzerinde de yine sardırma yapabiliyorum video bölümünde de arkadaşlar. Ses kalitemiz gayet iyi. dört çarpı elli watt MOSFET çıkışımız var. Orijinal teybinin yüzde yirmi yüzde otuz üstünde bir performansı var. Dokunmatik hassasiyetimiz de kapasitif parmak sıcaklığıyla arkadaşlar. Bir sonraki menümüze geçtik. Bluetooth bölümümüz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bluetooth bölümünde ayrıyetten bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bluetooth müzik özelliği sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar CarPlay özelliğimiz var. Ee, telefonumuz eğer iPhone'sa kablosunu direkt U S B girişine bağladıktan sonra Piyano Link'e tıkladığımız zaman hızlı bir şekilde CarPlay'imiz açılıyor. Artık telefonumuzu kenara bırakabiliriz arkadaşlar. Ve telefonumuz üzerinde iPhone'un bize imkan tanıdığı tüm uygulamaları cihaz üzerinden kullanabiliyoruz. Bunlar neler? Haritalarımızı görebiliriz. Müziklerimizi kontrol edebiliyoruz. Telefon rehberimizi aktarıyor. Bunun haricinde Spotify tarzı uygulamalar yüklersek bunları görebiliriz. Ayrıyetten WhatsApp'ımız varsa eğer, e, direkt WhatsApp'ımızı da aktarıyor. En güzel yanı WhatsApp'tan misal veriyorum, konum geldi. Telefonu hiç cebinizden çıkarmanıza gerek yok. WhatsApp'a tıklıyorsunuz. Konuma git dediğiniz zaman direkt teyip üzerinden gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Geçişleri de gayet hızlı görmüş olduğunuz gibi. Buradan çıkmak için de orta menüde kart tuşuna bastığımız zaman teybimizin ana menüsüne geçiş yapıyor. İnternet bağlantısını göstereceğim. Bundan sonraki uygulamalarda genelde internet bağlantısı gerekiyor. Ayarlar bölümüne girdik. Ağ ve internete tıkladık. Daha sonrasında kablosu etkinleştiriyoruz. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanıyor. İnternete bağladıktan sonra Google Chrome'da gezinti yapabiliriz arkadaşlar.
Play Store'dan buradaki uygulamalar haricinde Spotify, Fizy, Netflix tarzı uygulamalar indirip kullanabiliriz. YouTube'umuz var, yine buradan video seyredebiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Google haritaları kullanabiliriz. İnternet üzerinden kullanabileceğimiz navigasyon programı. İnternetini bağladığımız telefonun ekranını yansıtabiliyoruz Easy Connect uygulaması sayesinde. Mobil T V özelliği var. Burada da iki yüze yakın televizyon kanalını yine internet bağlantısı sayesinde izleyebiliyoruz arkadaşlar. Yandex navigasyonu da zaten göstermiştim. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde.
Yıldızları sermekle nafile, geldiğin yolları sorulmaz mı?
Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin.
Yine çok hasretim.
Cihazlarımızın teknik özelliklerini emr garaj nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz.
Yılların unuttuğu gözlerinin haritalarını.
İyi günler arkadaşlar.
Merak ediyorum ah bir